Süreci bizim için avantaj yerine dezavantaja dönüştü. Çünkü Türkiye'de değil dünyanın hiçbir yerinde halı sahalar e, akşam on dokuzda açta, e, kapanmaz. E, bilakis e, halı sahalar akşam on dokuzdan sonra yirmiden sonra çalışmaya başlar. Yani aslında bu kısıtlamalar akşam on dokuz yirmi dört e, sadece çalışma bize beş saat verilseydi on dokuzda yirmi dört arası daha makul olurdu. Yani bir halı sahanın sabah dokuzda açılması, akşam on dokuzda kapanması demek, e, kapalı kalması daha faydalı olur. Niye? E, eleman çalıştırıyorsunuz, onun sigorta giderleri, kira giderleri, e, muhasebe ücretleri, e, en azından kapalı olduğu süre içerisinde bunları bir şekilde tolere edebiliyorsunuz. Elemanınızı izine çıkartıyorsunuz. İşte muhasebecinize işin çalışmadığını söylüyorsunuz. Ama şu anda bunu yapma şansınız yok. Açıyorsunuz, açtınız. Sahayı siz de gördüğünüz gibi bugün e, saat şu an takriben saat on üç civarıdır. Ee, insanlar, bütün çalışanlar akşam on sekiz otuzda e, fabrikalarından, çalışmalarından eve gelirler, yemeklerini yerler. on dokuz otuzdan sonra halı sahalara ve kafelere çay içmeye, kahve içmeye giderler. Yani bu yasakların bizim için, e, halı sahalar için hiçbir faydası yok. Biz şimdi e, korona e, virüs olayı başladığında bir Haziran'da biz işe başladığımızda ve sonrasında yine kapanmıştık. bir Haziran'da açtığımızda biz e, içerideki E, masalarımızı e, sekiz adet masayı dört adete düşürdük. E, soyunma odalarını açmadık, duşakabinleri açmadık. E, her masaya ve girişe çıkışa e, dezenfektan e, aparatları dizayn ettik. İçeride e, isteyene e, bulaşık makinalarımızda hijyen, e, cam bardakla isteyene de paket servis yapma hizmetini sunduk. E, bununla ilgili zaten sıkıntımız olmadı bizim. Yani biz e, zaten halı sahacılar temiz olmak zorunda. E, her gün, her akşam E, halı saha, halı sahaların e, her yeri e, çamaşır suyuyla dezenfektanla yıkanır. Yıkanmak zorunda çünkü insanlar mutlaka e, e, gelip geçtiği yerler temiz olmak zorunda. Veya biz bunu iki katına, üç katına çıkarttık bu hijyen olayını. Yani bizim onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Bizim şu andaki tek sıkıntımız halı sahaların bir an önce açılıp, hani açılıp derken yani saat yirmi dörde kadar açılıp insanların, biz yaklaşık on bir aydır kapalıyız. on bir aydır biz bekliyoruz. Yani belki de Türkiye'de hiçbir sektör diyorum, hiçbir sektör bu şekilde e, zor duruma girmemiştir. Ve bekleyen, yatan bir halı sahanın sizin de gördüğünüz gibi fileler göçmüş, lambalar kırılmış, zemin göçmüş ve biz bunun için tekrardan bir tadilat düzenine girmek zorundayız. Bu da çok büyük bir para. Yani bunun maliyeti de çok büyük para. Yani aslında e, baktığınız zaman E, biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani e, halı sahalarımızı kapattığımız dönemde iki kere hırsızlık olayı, içerideki televizyonlarımız çalındı, bilgisayarlarımız çalındı. Yani bu süreçler bizim için çok yoğun ve ağır bir süreçlerdi. Ve biz bu süreçleri daha halen atlatmış değiliz. Ancak önümüzdeki, biz bunun yarasını önümüzdeki beş sene içerisinde belki anca sarabiliriz. Sadece e, halı saha sektörü olarak konuşuyorum. Tabii ki her sektörün de kendi içinde zorlukları vardır. Restoranlar, kafeler. E, ama biz halı sahadan, halı sahayı, halı sahada konuşmak istiyorsak e, halı sahalar gerçekten ciddi yaralar. Biz aynı zamanda biz bir kulübüz. Kulübümüzde bir sürü hocalarımız var, e, çocuklarımız var, gençlerimiz var, A takım topçularımız var. Biz bu çocuklara hiçbir şekilde maddi imkan sunamadık. Bu çocuklar e, hepsi çok büyük sıkıntılar yaşadılar ve yaşıyorlar.